Evet arkadaşlar, A sınıfı motosikletimiz Yamaha M T sıfır yediyi tanıtıyorum size. Motosikletimiz yedi yüz C C, çift silindir, su soğutmalı, benzinle çalışan altı vitesli bir motor arkadaşlar. İlk beş dakikada, e, sınav yapıcı hocalara motorumuzu tanıtmamız gerekiyor. Bu taraftan başlarsak eğer, e, şu gördüğünüz yer arkadaşlar motor yağ koyma yerimiz. Altta bir camımız var, şimdi göstereceğim size. Alttaki gördüğümüz bu yuvarlak cam arkadaşlar motor yağ seviyemizi gösteriyor bize. Onun haricinde vitesimiz bir aşağı iki, üç, dört, beş, altı yukarıya gidiyor. Radyatör su seviyemizi arkadaşlar şuradan bakıyoruz. Burada radyatör su seviyemizi görebiliriz zaten. Motorun öbür tarafına geçerken, e, selenin altında akü olduğunu unutmayalım. Akümüz selenin altında. Arka fren hidrolik yağımız bunun içerisinde. Arka frenimiz. Radyatör suyunu koyduğumuz yerimiz burası. Radyatör seviyesine bu kapağı açtığımızda da bakabiliyoruz arkadaşlar. Onun haricinde motorun ön bölümüne geldiğimizde ise şu bölümde motorumuzun yakıtını koyuyoruz. Göstergelerle, sinyallerle ilgili bir şey anlatırsak hocalara kontağı yarım kademe açmak zorundayız. Evet, sol sinyalimizi buradan açıyoruz, kapattık. Sağ sinyal verdik, kapattık. Kornamız, uzun far göstergesi, özür dilerim uzun far kolumuz ve kısa far moduna getirdim. Selektörümüz burada. Bu tarafa geçersek eğer burada gaz bölümümüz var. Sağ tarafta sıktığımız manetimiz ön frenimiz oluyor. Sol taraftaki sıktığımız debriyajımız oluyor. Bu bölümde ön fren hidrolik yağımız var. Göstergeleri anlatmamız gerekirse hocalara yakıt göstergemiz şu an full. Vites göstergemiz boşta ve boşta olduğunu buradan da görebiliyoruz. Hız göstergemiz, motor devir saatimiz arkadaşlar. on iki bin devire sahip motorumuz. Biraz daha yakınlaştırıyorum. Şurada gördüğümüz sol sinyal göstergemiz. Yanındaki yağ basıncı uyarı ışığı, yanındaki hararet göstergesi, bir yanındaki motor arıza, A B S arıza ışığı, motoru çalıştırdığımızda seyahat et, seyahate başladığımızda ışığımız sönüyor. Immobilizer anahtar sistemi arızası olduğunu gösteriyor. Uzun far göstergemiz, boş vites göstergemiz ve sağ sinyal göstergemizi de bu şekilde görebiliyoruz. Sınavın ilk beş dakikasında hocalara motosikletimizi bu şekilde tanıtabiliriz arkadaşlar.